Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arduino kartımızı tanıyacağız. Çünkü Arduino dersleri aşırı fazla vereceğim. Arduino başlığı adı altında değil sadece. MBlock başlığı adı altında mBot gibi malzemelerimiz olmadığından dolayı blok kodlamayla Arduino'yu da orada göstereceğim. Setimiz bu şekilde arkadaşlar. Setinde her şey var Arduino ile ilgili. Çok şükür eksiksiz. Setimizden bugün sizlerle birlikte gerekli malzemeleri çıkartacağım. Aslında az önce kullanıyordum. Burada Arduino'muz var. Şimdi öncelikli olarak Arduino ve Shield'ını tanıyacağız. Ve kablosu. Şimdilik bunları da tanıyacağız. Başka bir tanıyacağımız bir şey yok şimdilik. Öncelikli olarak Arduino'muza bakalım arkadaşlar. Arduino'da göstermem gereken şeyler var şöyle sizlere. Görüyor musunuz bilmiyorum. O yüzden arka kamerayı kullanacağım. Bunu arkaya çevirsek. Neyse. Şöyle yapalım. Hem ben de size göstereyim. Birazdan sizlere zaten bir şey göstereceğim. Pinler karanlıkta kalıyor. Heh. Burada en baştaki şu yani. Bunlar dişi dişi kablo gerektiriyor arkadaşlar. Bunlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Daha sonra ardından GND, RF, SRA ve SCL. Böyle bu kısım. Ardından burası dijital kısımdı. Bu alt kısım ise analog kısım. Şurası güç kısmı, şurası da analog kısım. Yani burada A0, A1, A2, A3, A4, A5 var. Burada ise 5 volt, reset, 3.3 volt, 5 volt, GND, GND, WIN var. Tabii bu gösterdiklerimin hepsi arkadaşlar erkek kablo için uyumlu. Burası gereksiz bir şey dişi kabloların girmesi için. Kartımız bu şekilde. Yeniden başlatmak için bu tuşu kullanıyoruz. Kartımızdaki kafasını resetlemek için shield'ımızda bir tuşumuz var. Bunda bir tuşumuz yok. Bunun da bu giriş arkadaşlar kablomuzun girişi, yani Type B. Böyle ucunda kalıyor niyeyse anlamıyorum ben de. Burası da adaptörle çalıştırmanız için. Shield'a gelelim. Arduino Shield ise arkadaşlar Burada da LCD paralelleri var. Çoğaltıcı aslında. Burada LCD paralelleri var ki onu bizim için önemli değil. Asıl kısmı şimdi başlıyor. Burada 0, 1 yine 13'e kadar altta devam ediyor arkadaşlar. Az önce burada gösterdiğim gibi. Bu arada bu tamamen dişi dişi. Ha, şurada yine biraz erkek var ama onun erkek kablo girmesi için bir kısım var ama biz orayı kullanmayacağız. Tamamen dişi kablo girmesi için tasarlanmış. Şu kısımda arkadaşlar 1'den 13'e kadar ve RF GND var. Ama üstlerinde ne var? Burası cidden oradaki portlarımızla aynı şey. Üstündeki 5 volt, yani bir sürü 5 voltunuz oluyor. En üstündeki ise GND. V dediğimiz VCC yani 5 volt. Daha sonrasında burada da aynı A1, A2, A3 için de GND 5 volt. Hepsi var. Alt kısımda burası bu HC06'yı bağlamak için şu üst kısım. Burası ise LCD ekranı bağlamak için. Artı eksi SDA SCL. SDA yoksa eğer sizde A4'e SCL yoksa A5'e bağlayacaksınız. Burada Bluetooth için HC05 için ayrı bir yer var. Reset butonu içindekileri resetliyor. SD butonu, URF01 butonu. Sizlere göstermiş olduk. Şimdi bunları nasıl göstereceğinizi, takacağınızı gösteriyorum. Hemen böyle geçirip tak diye birbirine geçirebilirsiniz. Kablosunu anlatacak bir şey yok zaten. Düz kablo. Ve sizlere gösterelim. Takalım hemen. Ve gördüğünüz gibi hazır. Bu video sadece tanıtım için de arkadaşlar. Arduino'nun bir de ikinci dersi var. İlk dersini yayınladım zaten. Bir de ikinci dersi var. İkinci dersinde arkadaşlar görüşmek üzere. Ya da başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı da bu arada unutmayın. Abone olmanızı istiyorum. Ayrıca bahsedeceğim bundan ama yine de bahsedeyim. Ben diğer YouTuber'lar gibi abonelik dilenmem. Çünkü benim de içeriklerimin görünmesi için ben keşfette hem yeni olması hem de abonemiz biraz fazla olsa daha çok görünecek. Görüşürüz arkadaşlar. Öbür videomuzda, ikinci Arduino ders videosunda veya başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.